Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendireceğiz. Şimdi bizi neler bekliyor? Şimdi sıcaklık haritamıza başlayalım. Evet, önümüzdeki günlerde Doğu Karadeniz çevreleri sadece serin 20, 23, 24 derece civarında seyrediyor. Daha güney kesimler 30, Güneydoğu 30, 35 çevrelerinde. Daha kuzey kesimler, batı kesimler de 28, 29, 30 derece civarında seyrediyor. Önümüzdeki günlerde sıcaklıklar birkaç kademe daha artacak. Evet, 5 Temmuz'da Akdeniz çevreleri 35 dereceye dayanmış. Güneydoğu'da 35 derecenin üzerinde 37-38 derece civarına çıkıyor. Altısında kuzey bölgeler de sıcak 30 dereceleri görüyor. İç Anadolu, Akdeniz, Güneydoğu'da. Ayın 7'sinde sıcaklar devam ediyor. 8'den sonra kuzeybatı bölgelerden serin hava giriş yapıyor. Beraberinde yağışlarda 10 Temmuz bayramın birinci günü ve 9 Temmuz Arefe günü, 10, 11 Temmuz'da serin hava iyice hissediliyor. Özellikle batı bölgelerin tamamında diyebiliriz. Ege'de dahil. Evet, bayram süresince sıcaklarda dalgalanma var. Beraberinde yağışlar da eşlik edecek. Özellikle kuzey bölgelerde. Yağış haritasına da bakalım. Evet, önümüzdeki günlerde sadece Doğu Karadeniz kesimlerinde Rize, Artvin, Gümüşhane çevreleri, daha Doğu Anadolu'nun doğusunda da yerel olarak yağışlar var. Kars, Ardahan, Ağrı çevrelerinde diyebiliriz. Erzurum'un kuzey çevrelerinde yerel yağışlar var. Yarın da Doğu Karadeniz kıyılarında lokal yağışlar var. Evet, Doğu Karadeniz yağışlarla serinliyor. Sıcaklık haritasından daha az önce bakmıştık. Evet, ondan sonra dördünden sonra batı bölgelerin yurdun tamamında yağış yok. Beşinde sadece Doğu Karadeniz kıyılarında lokal yağışlar olur. Altısı, yedisi, yedisinde sekizinde daha çok Trakya'nın sınır hattından yağışlar giriş yapıyor. Özellikle 8'inde lokal, 9'u Arefe günü batı bölgelerde Trakya'nın iç kesimlerinde, Çanakkale çevrelerinde de yerel kuvvetli yağışlar beklentisi var. Arefe günü 9 Temmuz'da. 10 Temmuz'da ECMWF'nin yağış durumuna göre 7 günden fazla var. Özellikle bir hafta var. Yağış durumları çok değişik. ECMWF'ye göre şiddetli yağışlar özellikle Trakya, İstanbul, Balıkesir, Bursa çevreleri, Kocaeli, işte Yalova çevrelerinde yerel şiddetli yağışlar bayramın birinci günü beklentisi var. Hatta önümüzdeki hafta içi daha çok netlik kazanır. Şu an için erken diyebiliyoruz. Ancak sıcak dalgalanmaları bayram süresince yaşanacağı benziyor. Ona bağlı olarak da üst seviye alçağı oluşması muhtemel. Konvektif hücreler yer almalarında şiddetli yağışlar batı bölgelerde Marmara, Trakya kesiminde, daha sonra Marmara Doğu kesimlerinde, sonra iç kesimlere doğru Batı Karadeniz'e doğru hareket etmesi beklenen yağışlı bir sistem. Bayram süresince yağışlar olacağı benziyor. Bayramın ikinci gününde kuzey bölgelerde yağış geçişleri muhtemel. Şu anki son veriler bu şekilde. GFS'in yağış durumuna bakalım. Evet, GFS Amerikan merkezi tahmin modeli. GPS de benzer şekilde yağışlar veriyor. Özellikle ayın 8, 8, 9, 9'unda 10'una geçişte bayramın birinci günü kuzey bölgelerde yerel yağışlar gözüküyor. GPS modelindeki yağışlar çok kuvvetli değil. Hafif olarak gözüküyor. Şu anki son veriler bu şekilde. Daha ilerleyen günlerde netlik kazanır diye düşünüyorum. Tabii. Evet. Bu yaz tipi sağanaklarını ECMF tahmin modeli daha iyi çözüyor. Vade uzun değişebilir. Önümüzdeki hafta içi son veriler netleşmeye başlar. Bayram süresince oluşabilecek olumsuzluklara karşı gerekli uyarıları yapıyoruz zaten. ECMF'ye göre yerel yağışlar şiddetli olması bekleniyor. GFS'e göre şu anki son verilerinde yağışlar bayram süresince var. Özellikle kuzey bölgeler, iç bölgelerde de yerel yağışlar gözüküyor bayram süresince. Yağış durumları değişir. Önümüzde daha bir hafta var. Hafta ortalarında bayram süresindeki hava hareketleri netlik kazanır diye düşünüyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.